Her gün bir yakınımız, bir dostumuz, bir yaranımız, bir arkadaşımız, bir yaşlımız, bir gencimiz veda eder. Belki o biz kendimiz de olabilirdik. Dün 25 Mayıs 2025 Pazar günü hayırlı kız kardeşimin bir damadının 89 yaşındaki babaannesi vefat etti. Rabbimiz gani gani rahmet ede, mekanı cennet, makamı âliye ede. Bizlere sabrı cemil vere. Amin. Hayat denilen halattan sonsuz suretle mevt denilen dondurucu hale gidiyoruz derdi gençliğimizde. Fakat yaşlanınca öyle olmuyor. Yavaş yavaş oluyor bu ilerleyiş. 50 yaşındayken önümde 50 yıl görünüyordu. Şimdi 73 yaşımdayım. Azalacağına arttı. Önümde 73 yıl daha görünüyor. Nedense ölüm başkasının ölümü oluyor. İnsan ölümü kendi üzerine alamıyor. Ölen de zaten yok olmuyor ki bir başka aleme intikal ediyor. Vakti biten ve eceli gelen bu dünyadan normal ve doğal olarak gidecek biliyoruz. İnanıyoruz. İşte bu aldatıcı hissiyata gaflet, gaflet adı veriliyor. Gaflet denilen tatlı gofret nasıl yenilir? İşte böyle. Takvim ile günleri ard arda, ard arda dizerek, dizerek, dizerek.